Değerli izleyiciler, Afyon Kent Haber ve Yurt İçi Haberler adına programımızı gerçekleştiriyoruz. Siyasette Bugün programının konuğu İYİ Parti Afyonkarahisar aday adayı Sayın Hakan Şeref Olgun. Efendim öncelikle e, tüm Afyonluları ve İYİ Parti camiasını, İYİ Parti ailesini buraya topladınız. Size teşekkür ediyoruz. E, kısmet olur milletvekili olduğunuzda da aynı gruplara tekrar bu büyük kitleleri toplamanızı sizlerden bir hemşeriniz olaraktan talep edeceğim. İlk projeniz ne olacak Afyon için? Bomba projeniz nedir efendim?
Şimdi efendim ben e, yirmi beş Mart itibarıyla e, Afyon'u karış karış tekrar son gezmeye başladım. yirmi beş Mart'ta Sandıklı, Hocalar, Kızılören ilçelerimizin iftarını Sandıklı ilçemize yaptık. Ertesi gün Dazkırı, Başmakçı, Evciler ilçelerimizin e, iftarını Dinar'da yaptık. Dinar'la beraber. Daha sonra Emirdağ, Çay, Sultandağı, Bolvadin e, ilçelerimizle Çay'da toplandık. E, geçen Perşembe günü de e, Şuhut, Sinanpaşa, Çobanlar, İhsaniye, e, İşçihisar, Bayat ilçelerimizde Afyon merkeze toplandık. Bugün de sadece Afyon merkeze kayıtlı üyelerimiz ve teşkilatlarımızla iftar yaptık. Yani biz bu beş günde Allah'ıma şükürler olsun Afyon'umuzun tüm iyi partilerle bir araya gelmiş olduk. Bizim e, tek amacımız birlik ve beraberliğimizi sağladım, sağlamış olduğumuz birlik ve beraberliği daim etmektir. Nasip olursa on dört Mayıs'tan sonra da ilk hedefimiz pazar günkü ön seçimlerde İYİ Parti'nin de yapılacak olan ön seçimlerde çok yüksek bir oyla seçilme gibi bir hedefim, hayalim var. İnşallah delegelerimiz takdir ederse daha sonra on dört Mayıs'tan sonra e, milletimiz bize vekillik görevi verirse de Afyonkarahisar'a daha önce defalarca beyan ettiğim gibi hiç alışılmadık, hiç görülmedik, insanlarımızın iyi ki vekil seçmişiz diyebileceği bir vekil olmak istiyorum. Bu sebeple Afyonkarahisar'la ilgili hayallerimiz, projelerimiz çok. Her zaman söylüyorum, uğraşacağımız işlerin başında tarım ve hayvancılık, havalimanının açılması, hızlı trenin bitirilmesi gibi birçok sektörde inşallah ertesi gün çalışmaya başlayacağız.
Evet Sayın Vekilim, e, sizin projeleriniz aynı zamanda Afyon'un projeleri, Afyon'u bugün ve geleceğe taşıyacak projeler, evet. Havaalanı, tarım ve hayvancılık olarak söylediniz. Bunlar gerçekten memleketimiz için faydalı olacak. E, mega projeniz efendim.
İnşallah efendim, ben her zaman diyorum e, biz mega global projelerle uğraşırsak Afyon'u uçururuz. Yoksa diğer böyle e, küçük projelerle uçurursak günü geçirmiş oluruz. Ben bu sebeple benim hedefim büyük projeler olacak.
Evet, teşekkür ederiz sayın seyirciler. Ee, Afyon Kent Haber ve Yurt İçi Haberler adına Siyasette Bugün programının konuğu Sayın Hakan Şeref Olgun idi. Kendisine başarılar diliyoruz. Hoşça kal Afyon. Teşekkürler.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.